Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni kanalım olduğu için en çok oy alan, hemen şurada görünecek. En çok oy alan şeyleri söylemiştim, video içeriklerini. En çok korku filmi geldi ve korku filmi yapacağız. Karakterlerimizi falan da göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Kesinlikle bugün oraya gitmeliyiz. Ve yarın orada olmalıyız. Arda, sana dediğim gibi oraya gitmek o kadar kolay değil. Arkadaşlar bence hemen gidelim, Arda haklı. Tamam o zaman. Ümit bak, sana dediğim işte seyirci orada. Aa, merhabalar. Evet çocuklar, size vereceğim bu şey sayesinde her şeyi ele geçirebileceksiniz. Sadece bu sopayı 680 dolara satıyorum. Bence alalım, doğru söylüyor. Ben şöyle parayı vereyim. Alın. Günün karı. Evet, şimdi hemen bu elimde olan çubuğu denemeliyiz. Çoktandır hasta olan hemen dedemizi iyileştirmeliyiz.
Çocuklar, siz mi geldiniz?
Biz geldik dede.
Yoksa gözlerimi açacak formülü buldunuz mu?
Bulduk dede. Dede hemen derin bir nefes almalısın.
Tamam, olur.
Görebiliyorum çocuklar. Çok teşekkürler. Dede o yeri biliyor musun? Bize gösterebilir misin o korkunç yeri? Çocuklar, dileyin benden ne dilersiniz. Sizi derhal oraya götüreceğim. Ama dikkatli olun. Tamam mı çocuklar? Tamam dede. Gel Mehmet, dedeme yardım edelim. Tamam, tuttum. Dedeciğim rahatladın mı? Getirdim mi çocuklar? Şurası olmalı. Şurası. Dedeciğim bu garip yer neresi?
Getirdim sizi çocuklar. Hemen şurası olacak, şurası.
Dedeciğim galiba şu kovanın içindeki şey bir şey olmalı. Çocuklar, şimdi size bu kovanın hikayesini anlatacağım. Bu kovanın içinde koca bir adam olduğu olarak anılmış. Ama hala gizemi çözülmemekte. Ve ben de bu gizemi sizlere yemin ederim. Kovanın içinden küçük 4 tane adam çıkacak. Sakın korkmayın. Ama bunu bir saat sonra açın. Ben şimdi gidiyorum. Hadi size kalmış. Al bunu ara. Sağ ol dede. Dede neredesin? İşte çok garip şeyler oluyor ama bunun gizemini mutlaka çözmeliyiz. Ali, tatbikatlı olalım ve bunun işini açmalıyız hemen. İçinde ne olduğu kesinlikle belli olmaz. Dedenin dediği gibi 3 tane adam. Neyse arkadaşlar, en fazla ne olabilir ki? Ali haklı. Hemen açmam lazım. Gizemi çözmemiz lazım. Zaten gizemi çözmek bizim amacımız. Hemen açıyorum. Açıyorum.
Olamaz arkadaşlar, ne oluyor? İşte 3 tane cüce de bunlar bence. Bakar mısınız, dans ediyorlar. Olamaz, bence bu gizem çok korkulu bir gizem. Nerede? Ali yok. Bir çığlık sesi geldi. Ben buraya getirsiniz 3 küçük adam. Hayır. Hayır. Olamaz, çığlık sesi devam ediyor. O üç küçük mendebur götürdü o Mehmet'i. Öyle Mehmet? Dikkat olalım, dikkatli olmamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Olamaz. Tekrardan sesler geliyor. Arkadaşlar burada ara vermek zorundaydım. Sizlere yeni bir uygulama için yine bir yola başvurdum. Çok güzel bir uygulama. Şurada hemen gösteriyorum. Hemen şurada PUBG Mobile'e hepiniz oynamanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir oyun. Yaklaşık 2 senedir oynuyorum. Sizlere tavsiye ederim ve hemen kaldığımız yerden devam etmeden önce bu oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Görüşürüz. Devam ediyoruz. Olamaz. Çığlık sesi durdu. Bence kesinlikle ölmüş olmalardı. Bence de. İki bölümde bulmamız için arkadaşımızı hemen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölüme yarın görüşürüz.